Spor Extra programından herkese merhaba, ben Beyza İndi. Her gün olduğu gibi bugün de YenigünTV ekranlarında sizlerleyiz. Gerilimin ve heyecanın had safhada olduğu futbolda bu hafta neler yaşanacak gelin hep birlikte bir göz atalım. İzmir'in Süper Lig umudu Göztepe, Giresunspor'u deplasmanda yendiği takdirde takipçileri Kocaelispor ve Çorum Futbol Kulübü'nün takılmasını bekleyecek. Göz göz rakiplerinin olası puan kaybında Süper Lig biletini cebine koyacak. Trendyol birinci Lig'de Tuzla Spor deplasmanından bir birlik beraberlikle dönen Göztepe, bitime dört maç kala Süper Lig'e iki yıl sonra dönüşünü ilan etmeye çok yaklaştı. Galip gelmese de aldığı beraberlikle altmış puanla ikinci sırada yerini koruyan Göz Göz, bu hafta Giresunspor deplasmanında Süper Lig'e çıkışını matematiksel olarak ilan etme umuduyla çıkacak. Göztepe, küme düşmesi daha önce kesinleşen Giresunspor'u yirmi Nisan Cumartesi akşamı oynanacak karşılaşmada mağlup eder, alt sıralardaki rakipleri de takılırsa bitime üç maç kala Süper Lig'e dönüşünü ilan edecek. Ayrıca Göztepe önümüzdeki son iki maçta altı puan kazanırsa rakiplerinin alacağı puanlara bakmadan ligin bitimine iki maç kala Süper Lig'e yükselmeyi garantileyecek. Şimdi sizleri bir bir sona eren Göztepe Tuzla Spor maçı sonrası Sarı Kırmızılı ekibin teknik direktörü Stoilov'un açıklamalarıyla baş başa bırakıyoruz.
Today uh, we don't uh, don't play in the our high high way. First half, okay, we play good.
Bugün e, biz kendi üst seviyemizde istediğimiz e, futbolu oynayamadık. İlk yarı iyiydi. Bu ilk yarıda fırsatlar da yakaladık. E, birkaç tane önemli gol fırsatı yakaladık. Aslında orada e, golü bulmalıydık ve bu şekilde ikinci yarıyı daha rahat geçirebilirdik. E, ikinci yarıda ben oyun anlamında çok e, memnun değilim e, oyunumuzdan. Ama aynı zamanda da memnun olmadığım bir şey de oyunun çok fazla durması. Burada çok fazla yerde yatmalar oldu, çok fazla zaman geçirildi. Ben bunun kimseye yardımcı olduğunu e, düşünmüyorum futbolda. E, biz de ama aynı zamanda bir e, istediğimiz golü bulamadık. İki golün de ben e, biraz şans eseri olduğunu düşünüyorum. E, geçen hafta da söylemiştim, henüz hiçbir şey bitmedi. Çok motive ve hırslı bir şekilde yolumuza devam etmeliyiz. Bugün çok daha iyi bir şekilde, iyi bir oyun ortaya koymalıydık. Çünkü bizim bir hedefimiz var. Süper Lig'e çıkmak istiyoruz. Ee, ama sadece kırk beş dakika bunun için yeterli değil. Next week is
Trendyol birinci Lig'de bitime beş hafta kala küme düşmesi kesinleşen Altay, kalan dört maçının üçünde ligde hedefi olan takımlarla karşı karşıya gelecek. Yeni sezonda İzmir'i ikinci Lig'de temsil edecek Altay, birinci Lig'deki prestij maçlarına çıkacak. Ancak siyah beyazlı ekibin rakiplerinin ligde önemli hedefleri var.
Cuma günü evinde kümede kalma mücadelesi veren Manisa F K ile karşılaşacak siyah beyazlılar, gelecek hafta playoff yarışı veren Boluspor'a konuk olacak. Daha sonra ligde tutunma savaşındaki Adanaspor'u ağırlayacak İzmir temsilcisi, veda maçında orta sıralarda yer alan Ankara Keçiören Gücü'yle deplasmanda karşı karşıya gelecek. Alacağı sonuçlarla Süper Lig'de kümede kalma yarışlarını etkileyecek Altay, sezonu alkışlanarak noktalamayı hedefliyor. T F F üçüncü Lig ikinci grupta birkaç hafta önceye kadar yarış tavlatma aşamasına gelmişken müthiş bir çıkış yapan Karşıyaka üst üste dördüncü galibiyetini Kemerkent Bulvarspor'u deplasmanda üç iki yenerek aldı. Karşıyaka grupta elli bir puana ulaşarak playoff'un ilk iki turunda kendisine saha avantajı sağlayacak üçüncü sırayı elde etmeyi matematiksel olarak garantiledi. Kafkaf bu hafta yirmi bir Nisan Pazar günü düşme hattındaki Hacettepe'yi ağırlayacak. İzmir ekibinin kulağı da Batman'ın Pazarspor'la, Elazığ'ın da amatöre düşmesi kesinleşen sonuncu Sapanca Gençlik Spor'la oynayacağı maçlarda olacak. Ligin en önemli bölümünde form tutarak yoluna kayıpsız devam eden Yeşil Kırmızılı ekip, Hacettepe ve son hafta Sapanca ile oynayacağı maçları da kazanarak iki rakibinin takılmasını bekleyecek. Karşıyaka'nın Bulvarspor maçı sonrası Başkan İlker Ergüllü'nün samimi açıklamalarını ve takımın sevincini ekranlara getiriyoruz.
Başkanım, nasıl bir galibiyet oldu? Güzel bir galibiyet.
Vallahi süper galibiyet oldu. Aslında daha farklı bitmesini bekliyorduk. Bugün de Bilal kardeşimin yaş günü, sağ olsun bizi yalnız bırakmadı. Burada yanımızda yer aldı. Eksik olmasın nice yaşlara kardeşim.
Tüm futbolculara doğum günü hediyesi için can gönülden teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık.
Teşekkür.
Şampiyonluk yarışı içinde olan Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz, deplasmanda bin dört yüz altmış bir Trabzon'a yenilerek zirvenin beş puan gerisine düşüp liderlik yarışında ağır bir yara aldı.
T F F ikinci. Lig Beyaz Grup'ta üst üste dokuz galibiyet alıp şampiyonluk için umutlanan Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz, deplasmanda takıma geçen sezon playoff finalini oynatan eski teknik direktörü Sait Karafırtınalar'ın çalıştırdığı bin dört yüz altmış bir Trabzon'u üç sıfır yenilerek üç puandan fazlasını kaybetti. Bu hafta konuk edeceği lider Esenler Erokspor'un bitimi üç maç kala beş puan gerisine düşen altmış dokuz puanlı İzmir temsilcisi zirve umudunu büyük ölçüde kaybetmenin yanı sıra ikinci sıradaki yerini de tehlikeye attı. on beş Nisan Pazartesi Spor Extra programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.